bin dokuz yüz doksan dokuzda I M F ile imzalanan Standby Anlaşması'dır. Bu Standby Anlaşması'nda tarımla ilgili maddelere baktığınızda akıl almayacak şeyler var. Tarımı desteklemeyin, tarım üretimi yapmayın, çiftçiye sırtınızı dönün. Bu maddelerin özeti bu. Ve bu doksan dokuzda imzalanmış, bunun tarımla ilgili olan uygulamaları halen daha iki bin yirmi ikiye kadar devam ediyor. Bu anlaşmanın bu maddelerini asla ve asla uygulamayacağız. Bunları ortadan kaldıracağız. Yerli tohum ve gübremizi, tarım ilacımızı üretmek için her türlü imkanı seferber edeceğiz. Ata tohumlarımızın yaygınlaştırılıp koruma altına alınması ve mevcut iktidar tarafından iki bin altı yılında çıkarılan Tohumculuk Kanunu'nun lağvedilmesi, ata tohumlarımızın önünü kesen, G D O'lu ithal tohumların önünü açan bu Tohumculuk Kanunu'nun lağvedilmesi ilk atacağımız adımlardan olacak. Dış mihrakların G D O'lu ürünler ve yapay et gibi insan fıtratını bozacak ve bozan ifsatlarına geçit vermemek Tarım Bakanlığımızın en önemli hizmeti olacak. Ve yine her zaman söylediğimiz gibi Tarım Bakanlığımızı gerçekten milli hale getirip Bill Melinda Gates Vakfı'nın tasallutundan kurtaracağız inşallah.